Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size Scratch programından bahsedeceğim. Yani bu bizim Scratch'te ilk dersimiz olacak. Ve size Scratch programının arayüzünden bahsedeceğim. Kod kısmından bahsedeceğim. Karakter nasıl eklenir, arka plan nasıl eklenir, bunlardan bahsedeceğim. Yani kısa tutacağım ben. Uzun tutup sizi sıkmak istemiyorum. Daha sonraki derslerde kısa kısa tutup hani daha güzel geçmesini istiyorum. Şimdi burası bizim e, Scratch programımızın arayüzü. Bu Scratch programı nedir arkadaşlar? Bir e, yazılım dilini destekleyen programdır. Yani şöyle ki e, P H P olsun, H T M L olsun, Java olsun, C Sharp olsun, bin, hani binlerce e, yazılım dilimiz var. Bu da onların e, en basit e, dili diyebilirim. Ama hepsinin toplanmış olduğu e, program da diyebilirim arkadaşlar size. Çünkü burada e, puzzle mantığıyla çalışıyoruz, çalışıyoruz. Yani şöyle, bizim bir karakterimiz var burada. Burası bizim sahnemiz, beyaz kısım. Bir karakterimiz var. İstersek birden fazla karakter ekleyebiliriz. Başlangıç olarak bir karakterimiz olduğu için onu görebiliyorsunuz sadece. Sol kısım bizim kod bloğumuz. Bu kod blokları ne işe yarar? Söylediğim gibi puzzle mantığı olarak düşünebilirsiniz. Sürükle bırak yapıyoruz. Hemen şu orta kısma, yani kodumuzun yazılacağı kısma geliyoruz. Sürükle bırak yapıyoruz. İlk olarak ben e, karakterimi sadece hani görün diye hareketlendireceğim. Yeşil bayrağı tıklandı dedim. Daha sonra şurada gördüğünüz gibi zaten program Türkçe olduğu için hani basit bir şekilde anlayabileceksiniz. E, kontrol kısmından yeşil bayrağı tıklandı dedim. Hareket kısmına gelip on adım gitmesini istedim. Ve ben yeşil bayrağı tıkladığım zaman ne oldu? E, on adım gitmiş oldu. Aslında programa göre on adım gitti. Ama bizim gözümüzde e, sanki bir adım gitmiş gibi oldu. E, biz de arkadaşlar ilerleyen derslerde hani bunları zaten öğreneceksiniz. Sadece bir e, hareket ettirmek istedim sizin için. Daha sonra e, kod kısmından bahsedeceğim. Kontrol kısmı olsun, hareket kısmı olsun, görünüm kısmı olsun, algılama kısmı olsun. Bunların hepsinin farklı farklı e, görevleri var. Aslında biz bunu e, hani İngilizce olarak yazmamız yazmamız gerekiyor. Ama e, bu program sayesinde hani Türkçe olarak söylediğim gibi puzzle olarak, yani oyun tarzında kullanıyoruz ve bu da bize çok basit geliyor. E, kod kısmından arkadaşlar biz e, istediğimiz şekilde e, karakterimizi hareket ettireceğiz, oyun yapacağız, animasyon yapacağız e, ve benzeri birçok işlev yapacağız arkadaşlar.
Daha sonra şu orta kısmı zaten söylemiştim. Kodlarımızı yazdığımız kısım. Ama e, kodları yazarken dikkat, dikkat etmemiz gereken şey şu. Karakterim seçili mi değil mi? Eğer ben karakterime değil de sahneye tıklarsam sahneye kod yazmış olacağım ve benim karakterim e, çalışmayacak. Bu sefer ne olacak? Aa, hocanın söylediği kodları yazdım ben. Ama yeşil bayrağa tıklıyorum. Nedense bir türlü çalışmıyor. Hatta örnek göstereyim. Yeşil bayrağa tıklandığında hareket kısmına geldiğim zaman zaten sahne kısmında hareket ettiremezsiniz sahneyi. O yüzden e, hareket kısmı pasif olarak görünecek size. Daha sonra devam edelim. Yine aynı şekilde kediye tıkladım. Karakteri bir olarak görünüyor şu anda. Ona tıkladıktan sonra arkadaşlar e, sağ kısma gelelim. Şu sağ kısım söylediğim gibi benim e, karakterimi hareket ettirdiğim kısımdır. Şu altta e, yeni karakter çizme var. Hemen ortada e, programın kendi vermiş olduğu. Yoruldum, dur biraz dursun. Güzel gidiyor muyum? Ha? Karakterler var e, ve hani e, şöyle direkt uygulama olarak gösterirsem sizin için daha iyi olur. En soldan başlayalım. Yeni karakter e, çizme. Yıldız var ve üstünde kalem var. Ben buna tıkladığım zaman karşıma e, Paint mantığıyla bir e, program açılıyor arkadaşlar. Program içerisinde program açılıyor. Öyle söyleyebilirim size. Daha sonra ben bu program içerisinden e, istersem e, kendim çizebilirim. Çizerek yazabilirim. İstersem e, burada T olan kısma tıklayıp hani işte ne bileyim yazım güzel değil. O yüzden ben e, T'ye tıklayıp en iyisi bilgisayarın yardımıyla yazayım daha iyi olur diye düşünebilirsiniz. Muhammed diye yazdım ben buraya. Ve şöyle e, şu siyah noktadan tutup ben bunu yönlendirebiliyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde hani e, isim olarak bir karakter oluşturabilirsiniz. İsterseniz hani çiziminiz iyiyse e, bir karakter çizebilirsiniz Paint mantığıyla. Yine aynı şekilde arka planı falan verebilirsiniz. Ben onu önermem size çünkü zaten sahnemiz olduğu için e, biz bunu e, hani güzel bir şekilde göstermeyebiliriz. Ama şeffaf bir şekilde kullanırsak, karakterimizi çizersek daha güzel görünür ve hareket ettirdiğimiz zaman e, daha canlı görünür. Öyle söyleyebilirim size.
Daha sonra devam ediyorum. Ben bunu iptal edeceğim. Sadece göstermek amaçlı size açtım onu. Orta kısma geldiğimiz zaman dosyadan yeni karakter seçin diye bir bölüm var. Ben buna tıkladığım zaman benim karşıma yine bir program açılıyor. Yani program içerisinde program dediğim gibi açılıyor. Burada da bizi karakterlere yönlendiriyor. Ben istersem masa üstünde bir karakter oluşturduysam, yani çizdiysem veya satın aldıysam veya hani kendim Paint'te çizdim, getirip buraya ekleyeceğim. Masa üstünden seçip ekleyebiliyorum. Veya programın kendi karakterleri var. İşte hayvan olsun, e, fantastik olsun, insanlar olsun. E, daha birçok e, kısım var arkadaşlar. Ben direkt fantastiğe gireceğim. Buradan gördüğünüz gibi e, yani yüzlerce karakter var diyebilirim size. Bunlardan herhangi birisini seçip e, istersek şu kısımda, şu üst kısımda arkadaşlar, benim karakterim çok büyük geliyorsa hemen sağ taraftan sağ tıklayıp karakteri götürüp küçültebiliyorum. Veya tam tersi çok küçük geliyorsa hemen solunda büyük kısmına gelip tıkladıkça büyütebiliyorum. Şuradaki sol kısımdaki de arkadaşlar sildir. Ee, bu da yine aynı şekilde karakteri şöyle sağ tıkladığımız zaman e, silme mantığında diyebiliriz. En soldaki de arkadaşlar e, çoğalttır. Ben karakterimi, yani şu karakterimin bir tane kopyasını çıkartmak istiyorsam eğer çoğalta tıklayıp karakterimi şöyle çoğaltabilirim. E, ve son olarak da arkadaşlar e, sürpriz bir karakter getirebiliyoruz biz. Sürpriz bir karakter getirme mantığı aslında e, güzel diyebilir miyim? Güzel aslında. Hani beklemediğiniz bir karakteri görebiliyorsunuz. Tıkladığım zaman direkt karşıma şöyle bir karakter geldi. Bir kez daha tıkladığım zaman şöyle bir karakter geldi. Yani istediğimiz gibi e, karakter ekleyebiliyoruz. Son olarak da şunları silip bir sahne ekleyeceğim. Ondan sonra bitireceğim dersimi. Sadece kedim kalsın. Şurada arkadaşlar sahne kısmım var. Zaten sahne olarak yazıyor. Sahneye tıkladığım zaman e, şunu da belirtmek istiyorum. Sahneye de kod yazılabiliyor arkadaşlar. Sadece karakteri kod yazılmıyor. Aynı şekilde sahneye de kod yazabiliyoruz. E, neden kod yazabiliyoruz diye soracaksınız. E, çünkü sahneler arası geçiş yaptığımız zaman, yani e, biliyorsunuz Mario oyununu falan oynamışsınızdır veya farklı oyunları oynamışsınızdır. Karakterimiz sağa doğru gittiği zaman şurada e, köşelerde bir simge vardır. O simgeye geldiği zaman bir dahaki sahneye geçiyor. Biz de e, burada kod yazdığımız zaman karakterimizi e, bir sonraki sahneye göndermiş olabiliyoruz. Şimdi konumuza dönelim. E, arka plan ekleyecektik biz. Benim e, şeffaf beyaz bir e, arka planım var. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Yine e, karakterde bahsettiğim gibi istersem e, E, bilgisayardan kendi seçmiş olduğum arka planı ekleyebilirim. İstersem program bana vermiş olduğu arka planı ekleyebilirim. İçeriden bir ortam var, dışarıdan bir ortam var, natural ortam var ve sportif bir alan var. İçeriden bir ortama girebiliriz. Şöyle konferans salonu gibi bir yer var. Buraya geldiğimiz zaman zaten e, siz e, hikayeyi nasıl seçiyorsanız öyle yönlendirebilirsiniz. E, istediğiniz sahneyi seçip ona göre hareket ettirebilirsiniz. E, bu derslik sadece bu kadar olsun. Bir dahaki derste e, karakteri hareket ettiririz. İşte kostüm değiştirmesini falan yaparız. E, ve e, güzel geçmesini istiyorum derslerin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.